Pusula F C'nin başkanı Ali İhsan Bayraktar'la beraberiz. Dakika kırk sekizde üç iki gerideydiniz ve elli artı ikide dört üç maçı kazanmayı başardınız. Maç hakkında duygu ve düşüncelerinizi alayım.
E, duygularımız çok iyi. E, çok sıcak ve nemli hava olmasına rağmen iki takımı da tebrik ediyorum. E, iyi mücadele oldu. E, seyir zevki çok yüksek bir mücadele oldu. E, taraftarlar da e, buna eşlik etti. E, hoca da çok iyiydi. E, çok güzel. Son zamanlarda en iyi çeyrek finallerden bir tanesiydi. E, bizim takımımızın e, yıldız oyuncuları son beş dakikada sahneye çıkarak e, maçı dört üç kazanmamıza vesile oldular. E, öncelikle buradan e, tatilini yarıda bırakıp gelen kalecimiz Emrullah'a çok teşekkür ediyorum. E, bu kadar. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Yarı final yolunda size başarılar diliyorum. İyi günler.
Çok teşekkür ediyoruz. Zaten yarı finalde de o da sevdiğimiz bir kulüp, e, dost ve kardeş bir kulüp. Onlarla güzelce maç yapıp inşallah mutlu sona ulaşacağız.
Teşekkürler, ayağınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkürler.